Haydi bakalım. Geç, koş koş. Bu arada markete yeni sepetler gelmiş, fark ettin mi?
Hani?
Bak, demir araba değil.
Evet.
Şu demir araba da kalmış. Ama gel.
Var mı? Kadarcık ne oluyor?
Hangi renk almak istersin?
Mavi. Aa, pembe var.
Pembe değil. Aa evet. Gel bak, şurada da pembe var. Ama neyse, mavi alalım, ne dersin? Gel.
Tamam, mavi alalım.
Şu reyondan başlayalım. Buradan bence bir şey al. Burası sana göre değil çünkü. Ne dersin?
Çilekli yoğurt alalım.
Çilekli değil de kakaolu alabiliriz bence.
Kardeşimize de alalım.
Tamam. Ama dur bak, o birleşik değil, şunu alalım. Onu bırak. Tamam. Heh. Sus artık, sus. Ada, ben geçen gün ne gördüm biliyor musun? Ada, sensiz geldiğimde ne gördüm biliyor musun?
Ha.
Baktım ve Dubai çikolatası vardı. Ve kreması da var, biliyor musun? Buraya krema da gelmiş.
Nerede?
Ben de bilmiyorum. Gel bakalım. Buradaki her şeyden denemiştik. Tamam, bir onu da al. Tamam, hadi alalım. Haydi. Hadi gel birazcık şu taraflara gidelim. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben biskolata çok seviyorum. Bunu da alalım. Yeter.
Her şeyden
Onu ben de çok seviyorum ya.
Burada bir var.
Hayır ya, Dubai çikolatasını geçtik yalnız da. Yanlışlıkla şuna bak. Gel ilk bir alacağımız şeyi alalım da.
Yok.
Biz bir noodle almaya geldik. Onu alalım.
Aynen.
Sen neyli seviyorsun, onu alalım.
Bilmiyorum ne?
Heh, körili. Ben de onu çok seviyorum.
Tamam o zaman alabilirim.
Aynen. O tarafta mı Ada? Gel bak bu tarafta. Neredeymiş? Noodle'lar kalkmış. Orada mı acaba? Da yanlış mı gördüm? Orada mı? Bu tarafta olamaz. Her geldiğimizde baktığımızda bu tarafta olmuyor. Normalde hep şu tarafta oluyor. Şurada olması lazımdı ama kalkmış mı? Ne yapmış ya? Allah Allah. Arkadaşlar, sanırım noodle kalkmış. Ada noodle yok.
Ada gel, bu taraflarda olamaz canım. Gel geri dönelim. Aa, <laughs> göremediğimiz Nadıl'ı sonunda buldum. Ama körülü almayacak mıydık?
Ben bunu seviyorum.
Sen sarı mı istiyorsun?
Evet.
Peki sen sarı al.
Sen hangisini seviyorsun?
Ben körülü seviyordum ama galiba kalmamış. Evet gerçekten de.
Köriler mi?
Körülü de turuncuydu ama yok. Maalesef. Hadi sen ondan iki tane at bakalım.
Hadi gelin ben süreyim yani.
Haydi. Hadi sür bakalım. Gel bu reyonlara da bakalım.
Evet, şey.
Gel. Bence bir tane şundan alalım mı? Çilekli mi muzlu mu? Çilekli diyor. Hadi. Gel.
En sevdiğim market.
Dön geri. Geri dön. Gel buradan gel. Ben bir kahve şeyimi doldurayım. Arkadaşlar ben bir kahve aşığı olarak da.
Ben de.
Hayır o kadar da almayalım ya. Bak bir tane benim sevdiğim o şey neredeydi ya? Açık renkli olanı bunun. Heh burada. Salep severim ben. Bu değil ama benim dediğim ya.
Ben
Ay benim dediğim bu sefer gelmemiş Adoş. Bekle ben de alacağım. Üçü bir arada alalım. Şuradan da tamam peki. İkisi bir arada da alayım ben. Seviyorum ikisini de arkadaşlar. Zevklerim farklı biraz. Düşürdü ya. Kahvemi düşürdün. Buraya gel. Kahvemi yere düşürdün. Üzüldüm şu an. Gel. İlk bir market arabasını sürmek zor ya. Bunu buraya bir koyalım. Bak sana Dubai çikolatasını göstereyim. Gel. İlk bir kremasını.
ben alırlar.
Almazlar. Zaten hemen şurada. Bekle. Gel. Bak burada ne var? Neredeydi ya? Aa bitmiş. Ha şu yok. Orada da yok. Gel. Burada burada bak. Kilosu 600 lira. Gel. Bak diğerini de burada gördüm. Burada burada gel. Bakın şurada ganimet yatıyor. Hadi gidelim. Ada bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar çektiğim hiçbir video yayınlanmamış. <laughs> Şaka şaka. Kamera da açık da. Hadi gel bakalım dön. Dön buna.
Mor seviyorum.
Ay Ada bence Nadal'ın yanında hangisi iyi gider? Ada karpuzu seviyor bu arada.
Allah
Bu kadar atmasaydık biz. Gel şuradan dönelim. Bak. Çikolata reyonuna gidelim. Gel. Alacaksan al. 2 paket olmaz. Geri koyuyoruz bu arada. Ya Adanın hiçbir şey almıyoruz dediği şeyler alıp da bir tane aldığımız şeylerdir.
Ne oldu?
Gel.
Bence bu yeter ya.
Gel ya. Şuradan yine bir ada. Bence şöyle de alabiliriz. O diğer taraftaymış.
Balık kraker.
Balık kraker çok mantıklı. Cips reyonuna gidelim. Ay cips diyorum ya, kafam karıştı, gel. Adayı daha fazla bir yere seni daha fazla bir yere sokmamak için buraya getirdim. Ada yine en sevdiğini buldu. Çok mutluyum biliyor musunuz?
Çikolata.
Ada ilk defa yani bir şey iki tane almıyor.
Çünkü kendi para.
Gel bakalım. Gel gel. Şimdi bir tane çikolata seç.
Ne?
Bu ikisini al. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
Evet, kasaya gidelim, öyle bitirelim.
Yok yok. Şimdiden bitirelim çünkü şarjım azaldı. Tamam mı? Görüşürüz.
Şimdi